Hepinize merhaba arkadaşlar.
Günümüzde
Bugün Doors 2 oynayacağız tekrardan. 4-5 ay aradan sonra.
Okula gidiyorsun, şeye gidiyorsun.
Tamam şimdi.
O zaman almıyorsun
Hiçbir şey alamıyorum ki. Oyun bug'a girdi bir.
Bir saat, 1,5 saat.
Düşmüyorum bile. Hadi düş.
Ozon tabakasının delindiğini tam 40 yıl önce duymuşlar.
Düştük mü? Oyun yükleniyor.
40 yıl sonra dünya yok olacak sandım.
Ha şimdi mi sonu?
Tüm yaptıklarımı makbule görmeye başladım.
Zaten bir şey alamazmışım. Hadi düş oh be.
Ama sonra bir gün bir saniye kalsa,
Yarım saniyedir düşmüyor. The Mines. Geldik gene.
İnsanın gene de durup beklemektense amacını gerçekleştirmek istediğini anladım.
Evet. Geldik o esrarengiz kasabaya. Ne oğlum adı ben panel mi? Lan. Abo. Biraz sesimi açayım ben. Buradan. Ses niye o kadar düşük? Tak. Abi bir tane daha ne ara buldun lan? Oh, dolaba girdim. Bu arada bunda hide varmış. Bakın şimdi. Gözükmüyor ki. Bazen gözüküyor. Girmek de istemiyorum. Canım azalıyor. Ambush'ta zorlanıyoruz. Aa, çakmak buldum vallahi. Maymuncuklu mu yapma. Ben şalteri çektim mi? Çekmemişim. Niye?
Zaman hepimizi köreltiyor.
Baba baba ava besete adrena besete eller okey.
Daha
Ben bir oylama yapmayı düşünüyorum. Böyle hangi videoyu çekeyim? 4 tane içerik sunacağım. FNAF da olacak arasında. Buraya ne buldum?
Sizce pahalı mı büyük hanım? Konuştunuz mu hiç?
Arabamda.
Daha önce ihtiyaç duymamıştım.
Bu ilk 3 oda, 3 oda 3.
Ama blöf yapmıyorum.
Aynı oluyor.
Size çektireceğime eminim.
Oğlum hide gözükecek mi bu sefer?
Peki para mı?
Dur. Bakın gözüküyor orada. Köpek patisine benziyor biraz.
Kaderimizi yukarı sıkarlar.
<laughs> Köpek patisi. <coughs> Benzetme mükemmel. Lan. Stop.
Bu odaların hepsi aynı oluyor. İlk baştaki iki odanın en hep. Çünkü ben her oynadığımda böyle.
Kıymetli ve nimetler hemen
Ve izlediğimde. Oğlum bu ne? Sandıktan bir şey bekliyorum. Çıkmış o da meğer.
Şimdi müsaade ederseniz size planımdan bahsedeyim.
103. Ah be. Maymuncuk o ne lan? Maymuncuk lazım. 104'e gireceğiz de şuraya bir ışık mı atsam ya? Ben eğiliyor muyum?
Ama bey, amcası,
Ababa benim den. Ababa benim den ne oğlum?
bizi onlara
Lan bina. İkinci videomdu galiba ama arkadaşımla beraber çekiyordum. Orada bir kere sinirden lambina demiştim. Ah lan. Kaça gireceğiz? 4, 105.
Kızım
Of kulağım.
Hala
Hep bağırı.
Ne? Korkma. Ne yaptınız siz böyle? Selamünaleyküm Meryem Hanım. Eskiden düzelecek inşallah.
Hep aynı ışık.
Bilmiyorum.
Anca ışık, anca ışık vallahi.
İlk söylediklerinde ne diyeceğimi bilemedim.
<coughs> Yine maymuncuklu garip garip abuk subuk. Trick shot hazır mısın? Bam. Gel sen düşme. Daha da biraz öğrendik de geldik. 4 ay çalışma yaptık. Ya bir düşme oğlum ya. Seni elime almayacağım. 107'ye gireceğiz. Aklımızda tutmamız lazım. 106 mıydı? Unuttum. <laughs> 107'ye gireceğiz. Ha bugüne kıkır diyor <laughs> diye. Onun kafasına bir ışık atacağım görecek. Nerede lan o? Neredesin lan? <laughs> Maymuncuk inanılmaz lazım artık. Doors 2'de daha bayağı önemli. Neredesin kıkır diyorsun sen? Yap. Dur lan şuradan geçeyim neyse. İçimde aldım. Ay ışınlanma. Senin siyah boyadığını da gördüm he. Allah. Kerata. 10 tane fullledik.
Ya Giggle. Ice olmasa sen bitmiştin de bittin az önce zaten. Ya maymuncuk isteyen. Don't play too high. O ne? Mega kutu açtık. Ah be, yarın bazı şekil siliniyor. 15.000 kupa olamıyorum çünkü kasmıyorum. Neden üşeniyorum? Neden mi üşeniyorum? Bilmiyorum, üşeniyorum. Oha lan, az önce 360 derecede döndü. Uy. Uy. Kral kutu. Ne? Wow. Ama sadece bir tane yetti. Ki abo dondu. Gel. Lan kalbimi yutacaktım oğlum. Kalbimi yutacaktım korkudan. Telaş ettim giremeyeceğim diye ya. Ay kalbimi dursanız şu anda küt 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 küt. Niye bu kadar telaş oldum lan? Yemin ederim rush gelirken benim telaş. Ya dolaba giremezsem, ama ambush gelince daha da oluyor ya o telaş. O telaş bilir misiniz ama? Işık atayım dedim iyi ki. 115'e gireceğiz ama. Bu oda o oda mı? Maalesef maymun odamı, özür dilerim. O ışık benden gelmiyor. 117'ye gireceğiz sanırsam. 117 de bu tarafta. Ama canım oda aramak istiyor. Neden olmasın? Dupe kaynıyor buralar ya. Abi o 117 değilmiş. Biz sıçtık. 113 olamaz. 114 o zaman. Abo vallahi ne yapacağım ben? <laughs> Aa, Giggle'ın sesini duydum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım Allah'ım. Giggle bana tek atar ama. Aralar o ışık benden gelmedi. Kesin.
Hızlama.
Olacak. Ve Yağmur
Tüm ışığımın bitme sebebi garip bir sebep. Tamam 110'dayız. 111.
Allah.
112. 112'ye gelmişken dur.
Yağmur.
112'deyiz şu an. Önümüz 113.
Çok
Önümüz 114. Kapı 114. Şimdi 115'e gireceğiz. Bu 113. 118. 115. Hadi açıl açıl.
Fakat birbirlerinin nerede olduğunu tahmin edebilecekler mi?
Abi ben neyi açtım, neyi buldum? Maymuncuk da hayalim be. Ama şu an maymuncuktan başka hiçbir şey istemiyorum abi. <coughs> O sırada Kuru Fix. 17'ye gireceğiz.
Ses çıkarmıyorlar.
Ya bu tuzak. O ne oğlum? Araba aldı bu. Hiç dolap yok tabi, o dolaplardan değil. Hiç dolap yok, evet, inci gibi dizilmişler zaten.
Yağmur'un sınavını
Hiç dolap yok. Aynen abi, hiç dolap yokmuş. Bir tane yok. Oh! Ya Ice geleceğin yere ya. Neyse Ice eyvallah. Ice makas var mı? Ice makas var mı? Onu nasıl göreceğim ben? Makası bırak, sandık yok.
Yağmur çekemeyince rakibini şu anda Tuğba. Sayı 6-5 oldu skor.
Wow ama. 119'a gireriz. 119. Aa fare. Niye çıktın lan? Al tüm ışıklarım senin olsun. Ne vereceğim? Kötü bir şey verirsen kafanı dağıtırım. Bu ne oğlum? Sana kalsın o ekmek. Bak çakma al, çaktırma. Çakarım he. Adam gibi bir şey ver. Tamam mı lan fare? Gerizekalı ekmek verdi. Ver lan çakmağımı. Çakmağımı ver lan. Aptal, dolandırıldım ya. Scammer oldum. Bari sonraki aç bulduğumda seni açlayacağım oğlum. Sen görürsün.
Yerden çıktı alıyormuş gibi. Sert ol biraz, sert ol.
<coughs> Aç bulursam seni gördüğümde açacağım. 121.
Tuğba'nın sayısıyla 6-5.
Öne geçmeyi başardı. Gönüllüler takımı ve şimdi İsmail Volkan'a karşı hazır.
O ne pil? 121'e gidene kadar yanarım ki. Allah'ım ölüyorum. Koş koş. Şimdi sıçtık. İyi halt yedin ya gelerek. Ne var da geliyorsun sen ya. Doğru yoldan gidiyormuşum, önüm mü? Tamam, önden devam abi. Oy, bir anda ön değil sandım, ödüm koptu ha. Ön olması gerek. Al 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 al. Oh beleş.
İsmail Volkan.
Burada iki tane de sandık varmış. Doğru gidiyor.
Yine Volkan
Abi o sandıkları almama izin ver. Yolda bir şey düşürdüm galiba. Yok sandık. Ama abi ne yapayım, alttan yeni geldim ya. Tövbe bismillah. Halktan yeni çıktık. Figür ne oluyor sana? Kapı numarasını da göremedim. Zort. Diyor. Ya Screech bağırma duracak. Bismillah. Oğlum dupe çıkarsa figür duyuyor onu. Patır patır geliyor. Dupe bu değil herhalde. 123. 124'e gireceğiz. 124 önümüzde çıkıyor. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ah, figüre gelince ne tedirgin oldum. Bir de dupeyi göremedim ya. Altıdaydık ya. Kimmiş dolap dolap dolap. Ya hayt. Şimdi çıksam gebereceğim ama. Allah'a şükür bir geçebildi Raş beyefendi. Figürün sesi hala geliyor. Geçtiniz Raş beyefendi. 126.
7-5'lik skor var ödül oyununda.
Ama dupe yoktur büyük ihtimal, uzun süre silinmedi.
Gönüllüler 2 farklı önde ve Meryem ve Ayben Hanım.
Zaten baksana bu var bu varken dupe bence gelmez.
Hazır.
Ama gelebilir belki bazı şeyler.
Bir tane mi bulacağız, iki tane mi diyecekken cevap önümde duruyor. Şimdi bir tane oldu. Abo. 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 Bulduk vallahi bulduk. Aç aç. Ne oluyor? Kaça gireceğiz ki? 127. Scout. Bom bom.
Meryem düştü.
Yay! Dolandırılmam geçti. Ama sana olan sinirim geçmedi fare. Bizim evdeki kediye vereceğim lan onu. Görsün şimdi. Kedi mi onu dolandırıyor, fare mi kediyi dolandırıyor, onu göreceğiz.
Ben nasıl dizeceğim?
Tamam. Bak dur çekiyorum ya, bir bağırma. Ananı. La gel kafama otur. Gel kafama otur. Sandalye çeksene yanına. Bu. Ay. Hay doğru ya. Oğlum gittim bile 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 yanlış yere girdim. Of oğlum bir anda bunu da yanlış. Bir an siyah bir şey gördüm. Gibi Allah. Ya elim. Çok kaşınıyor. 130. 30. Biz sadece 30 diyelim ona. 130 ne 130'a ne Allah'ın.
Oğlum bırak Tamam yavaş, acıttın onu.
İkisi de burada çıktı oğlum. Bambari.
Acıttın onu.
Ramba.
Yavaş koşma, acıttın onu.
Baramba baramba. Baramba. Babam baram. Nereye ekleyeceğim oğlum? Bitch died save the. Kafam yoktu az önce.
Her şey o.
H I. Doors'un ikisi güzelmiş. Doors 1'i bitirdik. Benle beraber 14. kez bitirdik. Hadi şimdi bu ilk olsun. Doors'ta 15 olsun. Doors 1 değil. Doors. <coughs> Az önce kırılma sesi benim aklımdaydı ya. Benim aklım kırıldı aklım. Oranın da şey olduğunu görünce. Sanki hiç tekrar yapamayacağım ama.
8-5 oldu skor.
Oğlum adam doğrusu nasıl bu kadar kaliteli yapıyor lan? İlerle kömür torbası. Bu kömür torbası dediğin şey tahtaları kırdı. Yayları dizdi. Her şeyi yaptı. Bir dakika. Evet, 10 tane oldu mu lan? <laughs> Ne oğlum, öksürüyor mu? Taramalı tüfekle. <coughs> Nasıl speedrun? Speedrun diyorum. Kaçıncı? Acısı. 31. kapıdayız. Bana niye hasar verdi? Yumurta yedim herhalde. Hem daha niye versin ha? Çakmak da yakmadım. Elimde bile tutmadım. Tabi az önce. Derhal buradan gidelim. 33'e gireceğiz. 33, 33, 33, 33. 34. Oğlum bu arada Seek'te net yanarım oğlum. Buranın Seek'i ne? Üçüncü kez geliyor. Ben Doors 1'de Seek'e 50 kez de zor alıştım vallahi ya. Bilmiyorum, telefon kasıyordu biraz. Yemin ederim oğlum bu o zaman ta eski bir telefonum vardı. Oh yeah. O canavar geliyor. Ben ne oluyor orada? Sinekler kavga ediyormuş. Oy, Hait'le göz göze geldik. Ödüm patladı. 135 çakmak yakıyorum. Kazayla yakmayayım harbiden. Yakarsak patlar oğlum ateşte.
Ve artık en büyük mücadelesiniz arkadaşlar.
Tamam şimdi yakabilir.
Başta da söylemiş olduğum gibi.
Çok dolaplarla ilgilenmiyorum canım.
Diyeceksiniz yeterli.
Bizim oyunlar uzun sürdüğü için zaten 2 değil tek çekişle devam ediyoruz arkadaşlar.
Uzun olmasını istemiyoruz. Ama bak bunlar.
Şimdi sıra geldi iki takımın en iyilerini Hazırsanız buyurun en iyilerini.
Aa, S2 geliyor, S2. Abi net yenileceğim abu.
Dostlar Batuhan, Adem, Efecan, Serenay, Zeynep ve
Bakalım beni orada neler bekliyor. Wow.
Gönüllüler takımı Almeda, Pınar, Tuğba, Volkan, Batuhan Karacakaya ve Doğuş dedi.
Yes. Yeslihan dedim lan.
Geride olduğunuz için seçmeyi siz yapacaksınız dostlar. Olarak buyurun. Bir anda taraflarının arasında Adem Volkan dedi.
Aklıma sürekli her gün her bir şarkı takılıyor. Apt çok takılıyor mesela.
Doğuş Efecan dedi.
Apat, pat. Zaten o şarkı 2024'ün ünlü şarkılarından senin.
Zeynep Almeda dedi.
Şimdi de Duman Kufi kafada ünlü. Bu şarkıların hepsi sarıyor ya.
Tuğba Serenay dedi. Asena Pınar dedi ve
Ne yapacağım şimdi?
Batuhan Karacakaya dedi.
O nerede?
Başarılar diliyorum ve hazırsanız Adem, Volkan seçime devam ediyor.
Onu bulmakla mı vaktimi harcayacağım? Aa, çok kötü oldu ama gerçekten. Kesin gözümün önündeydi az önce.
8-5'lik skor var. Ödül oyununda Adem Volkan'a karşı.
Oğlum, para bile kaçırmışım.
Hazır.
Bir de ben o ampulü bulacağım. Oğlum buradan başka bir yer kalmadı.
Kim rakibinden sayı almayı başaracak?
Oğlum az önce gözümün önündeydi değil mi?
4-3 önde bunlar 5 oldu, bunlar 8 oldu alabilir.
Bak şimdi yok. Abi niye yok ya? Dalga mı geçiyorsun sen?
4-3 önde 2
Adem mi?
Abi nerede daha olabilir?
oyun aldılar bunlar.
Yerde mi?
5 oyun aldı.
Yere mi koydunuz? Baksana burada da bu dolap da açılmıyor. Oğlum bir trollüyor musunuz ya? Çekmece mi var buralarda, görmedim. Ay buradaymış. Ben dedim gözümün önünde diye.
Sayıya ihtiyacı var.
Hep kendi alıyor.
Önüne yaklaştılar. Birbirlerine dokundular hatta. Adem, Volkan
Jack yok değil mi lan?
çok yakınlar. Kim daha iyi hamle yapacak? Artık nerede olduklarını biliyorlar.
Bu oda uzun mu? Değil.
Yok. Ben bakmıyorum sadece.
Sandık, makas yine yok.
Adem ve Volkan İkisi de alamadı.
Aha. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldiğimizi anladınız büyük ihtimal. Abi çok zor ama bana göre şu an. Daha yeni başlıyoruz buna.
Parti mi? Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah Allah. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Zıpla. Oğlum bu ne? Tövbe estağfurullah. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım. Tutun. Oğlum ben hep böyle ölüyorum. Hiç Seek ölmedim. Buralardan düşerek öldüm hep.
Yok, ondan önce.
Seek beni öldürmedi ki oğlum.
Ondan önce kaldırdı.
Köprüden düştüm.
Biraz aşağıda kaldı.
Oğlum canlanamıyoruz mu? Robux'lu mu? En son gruba katılmıştım ben sanki.
Tamam. Ondan önce kaldırdı da.
De gruba zaten yıllar önce katıldım. Neyin kafasını yaşıyor? Kod falan yazmıştım. Abi ya. Abi 150'ye geldik sayarım ben neredeyse. 50 kapı kalmıştı. Yapacak bir şey yok. Sonrakinde daha iyi oynarız. Merhaba, görüşürüz.